Merhaba arkadaşlar. Kontrolmatik biliyorsunuz yüzde dört yüz yirmi beş bedelsiz verdi. Hisse bölündü. Güncel fiyat kırk üç seksenlerde. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, bakın tepeden satış yedi kırk dokuz altmışlardan. Şimdi burada ortalamalara baktığımızda E M A dokuza temas edip buradan destek aldığını görüyoruz. Yani burası bir destek olarak tutmuş. kırk iki kırk dört seviyeleri tutmuş. Bu seviyenin altına kırılırsa, yani E M A dokuzun altına kırılırsa gelmek isteyeceği seviye hem trend desteği hem de E M A yirmi bir desteği olan otuz dokuz T L seviyesi. Kontrolmatik için otuz dokuz T L çok önemlidir. Bu seviyenin altına kırarsa dikkatli olmak lazım. Şimdi burada E M A dokuzdan tepki aldıktan sonra bakın yukarıya doğru tekrardan tırmanmaya çalışmış. E M A beş direnci kırk üç yetmiş altılarda, şu an bu seviye geçmiş gözüküyor. Ama sonraki gün kapanışlarına, e, kapanışlarını takip edip geçip geçmediğinin takibini yapacağız. Burada makul bir şekilde trend üzerinde yoluna devam ettiği sürece bir problem yok. Yatayda bir formasyona yatıp tekrardan yoluna devam etme ihtimali olabilir. En önemli gösterge dediğim gibi trend ve E M A yirmi bir. Trendin ya da E M A yirmi birin altına sarkarsa stop olmak lazım. King Kong'a baktığımızda King Kong bize günlük periyotta yirmi dokuz otuz seviyelerinden güncel grafiğe göre aldırmıştı. Al sinyali verdi. Henüz günlükte sat gelmedi. E, sat şartları oluşursa ve sinyal gelirse de dikkatli olmakta fayda var.